Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde 15. yüzyıl Divan Edebiyatı şairlerini görmüştük. Şimdi 16. yüzyıl Divan Edebiyatı'nın genel özelliklerine geldik arkadaşlar. Evet, 16. yüzyıl Divan Edebiyatı Osmanlı Devleti'nin zirve yaptığı, aynı zamanda Divan Edebiyatı'nda zirve yaptığı dönemdir. Arap ve Fars etkisi azalmıştır. Şairler özgünleşir. Türkiye basit akımı vardır bu dönemde. Divan Edebiyatı şairlerine baktığımızda Fuzuli, Hayali, Baki, Bağdatlı Ruhi, Zati'dir. Divan Edebiyatı şairleri 16. yüzyılda kendilerini aşmış, zirveye yükselmişlerdir arkadaşlar. Artık Arap ve Fars edebiyatı şairlerinden kendilerini üstün görmeye başlamışlardır. Tezkirecilere baktığımızda Aşık Çelebi, Latifi, Seyhi Bey var. Seyhi Bey'in Heşt Behişti tezkire türünde yazılmıştır. 8 Cennet adına 8 Cennet bölümlerinin adıdır. 8 Cennet'tir. Anadolu'daki ilk tezkiredir. Nesir dili süslü, orta ve basittir. Divan Edebiyatı'nın nesir dili süslüdür, ortadır ve basittir. Evet arkadaşlar, Divan Edebiyatı'nın 16. yüzyılın genel özelliklerini, yani bilmemiz gereken önemli kısımlarını bu videoda gördük. Bir sonraki videomuzda Divan Edebiyatı 16. yüzyıl şairlerini göreceğiz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoya geçiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.